Sanma seni unuturum, ben seni arar bulurum. Elimden kurtulamazsın, son gördüğüm ben olurum. Elimden kurtulamazsın, son gördüğüm ben olurum. Acımayacağım sana, sen de acımadın bana. İki mermi ayırmışam yar yar, biri sana biri bu cana. İki kurşun ayırmışam yar yar, biri sana biri bana. Kapanmadım yaralarım, yıllardır seni ararım. Sen buradan gittin gideli yar yar, her gün ardından ağlarım. Sen buradan gittin gideli yar yar, her gün ardından ağlarım. Acımayacağım sana, sen de acımadın bana. İki kurşun ayırmışam yar yar, biri sana biri bu cana. İki kurşun ayırmışam yar yar, ulan biri sana biri bana.